Canlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle olası yakın gelecekte sizleri neler bekliyor bir bakalım istedim. Arkadaşlar kaç gündür videolar çekemedim. Sesimden dolayı rahatsızdım. O yüzden bugün de sizlerle olmak istedim. Bundan sonrası için de küs olanlar için, ayrı olanlar için bakım yapacağız. Kanalımın abonelerine de niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bir bakalım. Bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Arkadaşlar kim için niyet alıyorsanız o kişi için dinleyin. Evet, öncelikle sevdiğiniz kişinin size oldukça özlem duyduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, size dönmek istiyor. Küs olanlar çok sanki bakımda. İletişim kopukluğu var ya da beraberliği devam edenler için arada bir soğukluk enerjisi de gözüküyor. Yani arkadaşlar bunu genel anlamda dinleyin. Hani küs olanlar, ayrı olanlar için ya da beraberliğinde sorun yaşayanlar için de olabilir. Evet. Şimdi bu insan öncelikle sizi çok düşünüyor arkadaşlar ama beraberliğin içerisinde biraz ketum davranıyor. Sanki hani sizi sevdiği halde bunu size göstermiyor gibi. Size ikilem yaşatıyor. Şimdi bazılarınız sanki sözlü, böyle aile tanışmaları olmuş ya da bu niyetle ilerliyor gibisiniz. Hani bu konularda bile arada birazcık soğukluk var gibi, ailesel problemler, sorunlar olabilir arkadaşlar. Şimdi olaylara farklı yaklaşmanız gerekiyor. Ciddiyete giden beraberlikler için biraz denge kurmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Burada sorun yaşayanlarınız var. O yüzden bu şekilde çıkıyor. Şimdi ağaç çıktığı zaman anlamı neydi arkadaşlar? Artık benim bakımımı dinleyenler az çok bilir. Temeli sağlam bir beraberliktir. Bakın beraberlikleriniz çok güçlü aslında. İster devam edin, ister küs olun. Ben bu durumda sizin beraberliklerinizin köklü olduğunu, sağlam olduğunu ama birbirinize karşı biraz sıkıntı verdiğinizi görüyorum. Çok çabuk mu vazgeçiyorsunuz ya da aklınızdaki kişi sizin kalbinizi mi çok kırıyor? Gel gitti bir beraberlik gibi görünüyor arkadaşlar. Siz artık yorgunsunuz. Hep aynı şeyleri yaşamaktan istemiyorsunuz. Yani net olan şeyler istiyorsunuz. Ama burada enerjiniz çok düşmüş. Yani bu insandan vazgeçmek istemiyorsunuz ama önümü de göremiyorum dediğiniz bir durumdasınız. Evet canlarım. Ama Bu kişi sizi seviyor arkadaşlar. Yani hiç kimseyle kıyas bile etmek istemiyor sizi. Hani siz onun için çok önemlisiniz. Onun kalbinde özel bir yeriniz var. Hani koşullar, şartlar belki de sizi ayırdı ya da işte yol mesafesi var ya da aklınızdaki kişi size soğuk davranıyorsa bile bunun altında yatan sebepleri size açıklamak isteyeceğini görüyorum. Ama anlık enerjilerde gizemli. Yani daha şu an bir şeyler bilmiyor gibisiniz ya da sorun yaşıyorsanız bunları nedenini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Anlatmadığı şeyler görünüyor. Evet, ailesel problemler yaşayanlarınız var. Beraberliğin içerisinde, yani ailesinden birisi istemiyor olabilir ya da sizin ailenizden de birisi istemiyor olabilir bu kişiyi. Biraz ailesel problemler görünüyor ilişkilerinizde. Tabii eşiniz için dinliyorsanız da yine aynı şeyler geçerli canlarım. Kim için niyet aldıysanız dedik. Şimdi çevre etkileri var biraz beraberliklerinizde. Hani kafanızı karıştıran ya da yön vermek isteyenler var. İşte birinde işe yarayan diğerinde işe yaramaz arkadaşlar. Belki o kişinin işine yaramıştır o anlattıkları size ama sizde işe yaramayabilir. Herkesin karakteri, düşüncesi ayrıdır. O yüzden kendi içinize sineni yapın lütfen. Dikkat edin yani. Hani bir başkasının yönlendirmesine sakın gitmeyin. Evet, ilahi adaletten kaçış yok canlarım benim. Hani burada size anlatmak istediğim, beraberliğinizin içerisinde tamam aranızda bağlarınız kuvvetli ama devamlı aynı şeyleri yaşatan birisi size tekrar aynı şeyi yaşatacaktır. Tamam seviyorsunuz, bunu da anlıyorum, görüyorum ama önüne bakmak isteyenler de var burada. Yani beni dinleyenlerin arasında artık ben sevsem de olmuyor, ne yapsam olmadı, hep aynı şeyleri yaşadık deyip de vazgeçme isteğine girenlerinizi görüyorum. Ama bu tabii zor oluyor sizin için. Bir başka teklif almış olabilirsiniz ya da alacaksınız arkadaşlar. Biraz koşullarınız, şartlarınız değişecek. Eğer önünüze bakmak istiyorsanız. Kafanızdaki bu insanı iyice bitirmeden bir başkasına evet demeyin. Bakın etrafınızda insanlar var. Sizinle olmak isteyen birileri var. İşte bitirin öyle. Eğer gerçekten ayrılmak istiyorsanız, ben artık önüme bakmak istiyorum diyorsanız. Evet canlarım benim. Şimdi burada bir karşılıklı görüşme var. Sevdiğiniz insan sizi bir yemeğe çıkartmak isteyebilir. Devam eden beraberliklerde ya da aranızda soğukluk varsa bunu düzeltmek isteyebilir bu süreçlerde. Sizi seviyor. Soğukluğun farkında ya da sizin üzüldüğünüzün farkında, bir şeylerin farkında. Fakat bu insandan her şeyi anlatmasını yine de beklemeyin. Bakın gücü çok seviyor. Karşınızdaki insan sizin karşınızda zayıf durmak istemiyor.
Yani bu insana üzerine bu anlamda düşüyorsanız inatlaşır sizle arkadaşlar. Hani onu kendi haline bırakın. Biraz davranışlarıyla belli etmek isteyecek size sevgisini. Belki diliyle söylemiyor olabilir. Ben aslında bundan da tarafayım arkadaşlar. Düşünsenize. Seni seviyorum, seni seviyorum ama davranışta bunu hissedemiyorsanız bunun anlamı yoktur. Ama bir davranışa yansıyan sevgi varsa demesine bile gerek yoktur. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Yani hissettirmek çok önemlidir beraberlikte. O yüzden bu kişi hissettirecek size. Yani yakınlığını göreceksiniz. Eğer diyorsanız ki başta öyleydi, şimdi böyle değil, hani artık farklı davranıyor bana diyorsanız sorunları var arkadaşlar. Bunu da size anlatacak gözüküyor. Ona fırsat verin. Yani suçlayıcı konuşmayın. Hani imalı konuşmayın. O bu şeylere gelemiyor sanki. Böyle zorluğa, sıkıntıya gelemiyor. Zaten sorunum var diyor yani burada bana. Bir de böyle bir şey olursa sizden uzaklaşabilir. Evet işte birbirinizi dinlemekte fayda var. Bu insan sorunlarını anlatmadığı için bunlar aranızda sıkıntı oluyor olabilir. Siz de kendinizce haklısınız canlarım. Hani size de bir şey diyemiyorum. Düşünsenize bilmediğiniz bir şeyden dolayı üzülüyorsunuz. Ve tabii ki sormak isteyebilirsiniz, ima edebilirsiniz ama bu insan da buna gelemiyor. Evet, tabağınıza bakalım. Olası yakın gelecekte önümüzdeki günlerde kalbinizi fethedecek arkadaşlar bu insan. Şu anki yoğunluğunu arkasında yapmak istediklerini görüyorum. Sizi kırdığının farkında, karşılıklı görüşmek isteyecek. Güzel giden beraberliklerde de bir hediye var. Yani sizi sevindirmek isteyecek, almak istediği ya da bir yere götürmek istiyor gibi. Aranız daha da iyi olacak arkadaşlar. Ama burada bir çevre etkileri var. Ailesel, arkadaş olarak da olabilir. Şimdi bu insan öncelikle sizi kıskanıyor. Bu karşılıklı diyor bakın. Yüzünüzü güldürecek durumlar yapacak. Ama diyor ki bir yönden de bana burada gösterdiği bu işaretler var. Memnun olmuyor diyor ya da beni anlamak istemiyor dediği durumları var. Size bir şeyler anlatıyor, siz mi inanmıyorsunuz? Ya da aklınızda soru işaretleri mi kalıyor arkadaşlar? Hani bir şeyi araştırma peşinde olanlarınız var. Bu insan da bundan rahatsız. Yani benim lafıma inanmıyor diyor. Yani bir sıkıntısı var bazı durumlarda. Bana bunu gösteriyor bakın. Ama tilki var bir de. Tilki, kurnaz birisi var etrafınızda. Bu beraberliği istemeyen. Bu kişiye dikkat edin. Evliyseniz de aynı şey geçerli. Değilseniz de, bekarsanız da aklınızdaki kişiyle alakalı aynı şey geçerli. Biraz çevrenize çok güvenmeyin arkadaşlar ya da beraberliklerinizi çok göstermeyin. Böyle yaptığınızda karışılıyor ya da müdahale ediliyor.
Evet canlarım. Ama üzerinizden bir sıkıntıyı atacaksınız. Sevdiğinizle alakalı rahatlayacaksınız. Engel konularınız varsa bu engeli açacak arkadaşlar bu kişi. Açıyor da kapatıyor da olabilir. Meraka da girecek. Yeni ayrılanlar için sanki sıkıntı var evet ama tekrardan toparlanır diyor bakım. Ciddiyete giden beraberliklerde çok güzel durumlar olacak. Ailesel bir problemler varsa da bunları çözeceksiniz ama birbirinizi dinlemeye, inanmaya ve güvenmeye çok ihtiyacınız var. Özellikle her şey sizde bitiyor canlarım. Yani şimdi düşünsenize ciddiyete gittiniz, sözlendiniz, nişanlandınız ya da bu anlamda ilerliyorsunuz diyelim beraberliğinizde. Şimdi sağdan soldan onun tarafı sizin tarafınız kesinlikle tabii aynı bakış açısında olmayanlar olacaktır. Ama siz kendi tarafınıza, bu kişi kendi tarafına bir şeyler yani dinletebilirsiniz lafınızı, sözünüzü ya da bu beraberlikle alakalı bir şeyler yapabilirsiniz. Büyümeden olaylar hani demek istiyorum sorun olanlar için. Evet, kafanızda çok düşünceler var. Hani başka birisi var mı diyorsanız yok gözüküyor canlarım. Hani bir kuruntu duyduysanız, bir güveniniz sarsıldıysa ciddiyetli bir durum hiç gözükmüyor. Hani duygusallık yaşadığı başka birisi bana burada bakımda gösterilmiyor. Ama sizin içinize sinmeyen bir şeyler varsa belki kasıtlı sizi kıskandırmak için mi yapıyor ya da bir şeyler mi duydunuz, gördünüz bilmiyorum ama burada şüphe içinde olanlarınız var. Güvensizlik mi yaşadınız nedir? Bu durumla alakalı arka planda bana ciddiyet görünmüyor. Yani duygusallık hele hiç gözükmüyor başkasıyla. Size karşı sevgisi var. Ama biraz inatlaşması da var bu insanın. Evet arkadaşlar, birbirinizi dinlemeye aslında çok ihtiyacınız var ama burada bana gösterilen birbirinizden hariç başkalarını da dinlediğinizi, bunu da her iki tarafında yaptığını görüyorum. Evet yani canlarım bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.